Hadi. Ehliyetimi rica edeyim.
O kadar kolay olsa.
Niye? Ama araba kullanıyorum işte. Hem de çok iyi kullanıyorum.
Benim elimde olsa hemen veririm ehliyetinizi. Ama yazılı sınava girmeniz lazım.
Hadi ya. İyi. Gireriz biz de.
Çok üzmeyiz ama sizi. Evrakınız tamam olunca hemen alırız sınava.
Çok sevinirim. Ya bir şey söyleyeceğim. Şu sırtımı bir üflesene benim. Saçımı kestirdim, kıl kaçtı. <laughs> Kıl oldum ben de.
Tamam mı?
Ya bir daha. <laughs> Oh be. Geçti. Sağ ol. Ha. Ben ücreti de şimdiden takdim edeyim.
Evrakınızla birlikte alırdık.
Yok, yanımda varken vereyim, ne olur ne olmaz. Bakarsın güzel bir hanımı bir şeyler içmeye götürürüm. Bütün paramı harcarım falan. Pardon.
Siz konuşun. Ben neler gerektiğini söyleyeceğim.
Burada yazmıyor mu detaylar? Yazıyor değil mi?
Evet evet. Pazartesiye kadar tamamlarsanız hemen çarşamba sınava girmenizi sağlarım.
Çok tatlısınız. Ben bunları pazartesiye kadar hazır edeceğim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Alo, ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyiyim ben de. Bak ne diyeceğim. Akşam evde yemek yapacağım.
He.
Birkaç arkadaşım da gelecek iş yerinden. En yakın arkadaşlarım.
Ee.
Beraber gırgır yaparız.
Çok isterdim ama mümkün değil ya. Akşam bir aile yemeğim var.
Kaçamaz mısın? Çok güzel şeyler hazırlayacağım. Hem herkese de söyledim.
E kızım önceden gelip söyleseydin ya. Akşam amcamlar geliyor, dayımlar geliyor. Aile, bütün herkes evde olacak. Yani ekemem, mümkün değil. Annem büyük hır çıkarır sonra.
Ya.
Bak şöyle yapalım. Siz yiyin yemeğinizi. Ben sonra gelirim belki. Tabii herkes gidince. Böylelikle yemekle falan da vakit kaybetmemiş oluruz.
Ama ben arkadaşlarımla da tanışmanı istiyorum.
Tanışırız tanışırız, onlarla da tanışırız yakında. Şimdi ben bir bankaya giriyorum. Simay, telefonu kapatıyorum, tamam mı gülüm?
İyi tamam, hadi bay bay.
Tamam hadi.
Gelemiyor mu?
Aile yemeği varmış. Arkadaşlarımla hafta sonu görüşürüz diyor.
Aile yemeğine sen davetli değil misin? Kardeşiyle yengesiyle tanışmışsın nasıl olsa. Seni de çağırsaydı.
Aman dur. Ne oluyor hemen öyle? Her şeyin bir zamanı var.
Hala görüşmede herhalde. Meşgule attı.
Hı.
Ee, sen çalışırken Cemre ne yaptı? Sıkıldı mı çok?
Yo, sıkılmadı. Yapacak çok şey var. Denize girdi, güneşlendi.
Güzel değil mi oralar?
Güzel. Bir gün beraber gideriz.
İnşallah.
Anne.
Hı.
Biliyorsun Cemre'yle uzun zamandır dolaşıyoruz. Bu işin bir adını koymanın zamanı geldi artık.
Erken değil mi oğlum?
Hayır değil. Anne sesini çıkarmıyor ama etraftan bir şey gelecek diye de bozuluyor. Bak kalktık Antalya'ya gittik. Bir yüzük takmış olsaydık etrafa karşı da nişanlısıyla gitti derdi.
E ne diyorsun yani?
Gidelim isteyelim. Durum bir resmiyet kazansın.
Oğlum babana nasıl söyleyeceğiz bunu? Zaten heyleri üzerinde. Benim canım ağzımdan çıkıyor. Siz düğün dernek düşünüyorsunuz diye kükreyecek duracak.
Anne düğün yapalım demiyorum ki. Gidip isteyelim diyorum. Bunda kükreyecek ne var?
Oğlum babanı biliyorsun işte. Bu da bir masraf.
Ben ödeyeceğim anne. Sizden bir şey istediğim yok. Ne lazımsa ben yaparım. Ama yeter ki adam gibi ailecek gidip isteyelim, adette yerini bulsun o kadar.
Eğer ona da itiraz ederse babam gelmesin istemiyorum. Ben gider tek başıma isterim.
Tamam. Uygun bir zaman bulur söylerim.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Dört tane simit alabilir miyim?
Teşekkür ederim.
Bavulunuzu da açtım Banu Hanım. Temizleyiciye gidecekleri yolladım.
Sağ ol Nergis.
Ama o kupayı nereye koyacağımı bilemedim. Sizin odanızda mı dursun, Atilla Bey'in çalışma odasına mı koyayım?
Babamın çalışma odasına bırak.
Tamam. Gördün mü bunları?
Turnuva resimleri mi?
Hayır. Can Katmanoğlu'yla senin resimlerin. Birbirlerine çok yakıştılar. on birinci Sinaner Grup Golf Turnuvası'nda kupayı aşk kazandı. Katmanoğlu Holding ve Sinaner Şirketler Grubu'nun varisleri Can Katmanoğlu ve Banu Sinaner'in...
Lütfen kapat. Babam hırsından tepinse az. Koskoca turnuvayı uydurma bir haberle nasıl harcadılar?
Babanın keyfi yerinde bence. Arkadaşlarınızdan memnun. Dün gece sizin dansınızı büyük bir zevkle izlerken kim bilir aklından neler geçiyordu. Barış da rahatladı tabii.
Barış'a Güney'le ilgili düşüncelerimi sen anlattın değil mi?
Yo.
O da gitti hemen babama yumurtladı. Babam da hemen o panikle kendine en parlak koca adayını bulup yanıma getirdi.